Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, bas gitarım, yani elektro gitarımı size birlikte göstereceğim ve aletlerini de göstereceğim. Şimdi böyle bir dakika, kapakları çıkartmaya çalışıyorum.
Diye yola çıkıyorum.
Evet. Şöyle kalsın. Şöyle böyle.
Ben size geldim, normal vermiştim. Diyor ki ben yol yapmak istemiyorum.
Şöyle bir göstereyim.
Diyorum ama diyor bir bakıyorum İstanbul'da
Sesini duyuyor musunuz?
ki orada belki kendisi patron
Şu an kötü çalıyor biliyorum. Duyuyorsunuzdur şu anda. Böyle kıpkırmızı, pırıltılı.
Kıvam da kalksın yatsın. Hep beraber kalkalım biz de yatacağız zaten.
Sanki benim kardeşimmiş gibi bana göre. Şöyle kenara özellikle koyalım. Şimdi bu e, ne için onu söyleyeyim. Belki bilirsiniz. Şu alanıma şöyle göstereyim. Elektro gitarımı alayım. Şu alanında ona getir koymak, yani sokmak için yeri var. Oraya koyuyoruz. Bir girerse. Evet, girdi. <clears throat> Anne. Please. Şöyle göstereyim. Ayağa kalktığımızda gerekiyor buna. Ay anam anam.
Şöyle bir şey takma falan.
Evet.
Üç saat çalışıyor benim. Üç buçuk
Girerse belki.
Güya ekonomik, nasıl bir ekonomiksen çözmüştüm.
Şöyle ayakta durduğumuzda ayakta durduğumuzda e, kullanılmadığında ise oturmak için şöyle e, amfisi var.
Vardır onun kısa programı ya. Ekonomik yazıyor üstünde.
Ay anam.
Açtığın şey mi?
Küçücük.
Açtığın program mı ekonomik yazıyor?
Şöyle bir e, şöyle küçücük. E, şöyle. Sonra ben size şöyle göstereyim. Böyle.
Siz kaçın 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 kaçın.
Şöyle şuralarda ayarlanılıyor. Bu alanlarında. Böyle güzel bir şey arkadaşlar. İşte buna e, kablosu var. Şöyle koyayım bir daha. Karşımdasınız şu anda. Evet. Şöyle kablosu var. Kablosunu böyle sokuyorsunuz. Ay. Gecenin kaçı acaba? Gecenin kaçı? Şöyle yanıyor. Son.
Saat on ikiyi geçmiş.
Arkadaşlar saat on ikiyi geçmiş ama ben yine de videoya devam ki yapıyorum.